Herkese merhaba, mutlu pazarlar. Evet, hafta ortası ekonomiye dair soruları soruyorum. Ekonomist Bayram Başaran da yanıtlıyor ama pazar günleri bir değişiklik yapıyoruz. Soruları siz soruyorsunuz, ben sizin adınıza seslendiriyorum. Bayram Başaran da karşımızda, o zaman hemen başlayalım. Merhaba Bayram Bey, iyi pazarlar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi pazarlar.
Evet, o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Murat Karakuş der ki, merhaba Ebru Hanım, merhaba Bayram Bey'e sorar mısınız diyor. Ben de soruyorum. Hükümet seçim ekonomisi uygulamak anlamında bu yüksek faizlere nasıl kredi genişlemesine gidecek diyor Murat Bey, ne dersiniz?
Şimdi kredi genişlemesinin devam etmesi lazım. Bir kere pandemi dolayısıyla kredi genişlemesinin sürmesi gerekiyor. Şimdi iki günden beri tartışması, bütün ekonomistler tartıştığımız konu bu. %15'in altına çekmeye çalışıyorlar. %15'in altına çekmek yanlış bir sistem. Burada iki tane önemli nokta var. Bir, tüketici kredilerinin genişlemesini azaltmak için şu an hükümet bir çalışma yapıyor. Maliye Bakanı'nın, Hazine ve Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklamada bankalarla bu konuyu görüşen dedi. Aslında genişlemeyi durdurmak için bankalarla görüşmeye ihtiyaç yok. Para piyasaları sıkıştırdığın zaman, yani piyasaya verdiğin parayı azalttığın zaman zaten piyasalar sıkışır. İki, kamuda harcamaları azalttığın zaman yine piyasalar sıkışır. Bunu yapabilirsin. Kredi genişlemesi yavaşlayabilir. Ama ve lakin şayet bugün o genişlemeyi durdurursan veya azaltırsan pandemiden daha halka yansıyan ekonomik genişleme olmadığı için pandemi dolayısıyla şu an bunu yapacak kimse kredisini ödeyemez. Çok net. Ne firmalar ödeyebilir ne gerçek kişiler ödeyebilir. Çünkü burada yanlış algılanan bir nokta var. Türkiye'deki sıkıntı tüketici enflasyonu değil, maliyet enflasyonu. Bunun iki tane sebebi var. Bir dünyadan gelen, bir de içerideki fiyat dengesizliklerinden var. Kamu maliyesinin harcamalarından kaynaklanan bir maliyet enflasyonu var. Bu maliyet enflasyonu düşürmeden tüketici enflasyonuna bu yansıda ben tüketici talebi kısayım diyemezsiniz. Derseniz yanlış olur. Anlatabiliyor muyum? Muhtemelen tedbir almaya çalışıyorlar. Şimdi tüketiciye bu yansır diye bu yanlış bir sistem. Dolayısıyla şu an kredi genişlemesini eğer bir anda Türkiye gibi bir ülkede yavaşlatırsanız şu an kredilerin önemli bir kısmı ödenemez hale gelir. Bu çok büyük bir yük olur. Mahkemelerde batık dosyalardan geçilmez ve bankaların öz kaynak yetersizliği başlar. Dolayısıyla bu yanlış bir sistem olur.
Anladım. Anladım. Peki Murat Bey'de cevabımız böyle olsun. Peki Murat Bey'den sonra Hüseyin Acı Osmanoğlu. Sen öyle san ve bekle hiçbir zaman değerlendirmelerini tutmadı. Şimdi de öyle olacak diyor Hüseyin Bey. Aslında her hafta bu tür Açıklamalara karşılık cevap veriyoruz. Hemen hemen hepsi de aynı oluyor ama neyse, bir kere de Hüseyin Bey'e cevap vermiş olalım, buyurun.
Şimdi Hüseyin Bey benim şu anki yayınlarımızı tam olarak izlemiyor. Zannediyorum içinden bir iki satır seçiyor. Başına bakıyor, bir iki satır seçiyor ve geçiyor. Bizim asıl söylemek istediğimizi biz yayınlarımızın sonuna doğru söylüyoruz. Nedir durum? Bir tabloyu çıkartıyoruz. O tablo bize ne gösteriyor? Ne yön gösteriyor? Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, bir de günlük olarak dolar yarın 10 kuruş yükselecek, 5 kuruş düşecek diye hiç yayına başladığımız günden beri hiç öyle bir yorum yapmadık.
Evet, bunu bilebilecek dünyada da kimse yok. Bakın yine söylüyorum.
Evet.
Bunu bilebilecek dünyada kimse yok. Yani birisi diyor ki işte dolar 9 lira olur, kimisi diyor ki 12 lira olur, kimisi diyor ki yok 8, 20'ye iner. Şimdi bunun bir ekonomik gerekçesi lazım.
Hı hı.
Tamam mı? Nedensiz sonuç olmaz. Mutlaka her nedenin, her sonucun bir de nedeni vardır. Biz şimdi nedenleri ortaya koyuyoruz. Bu ne kadar etkiler? Çünkü bir de bunun içerisine insan psikolojisi giriyor. Ne kadar etkileyebilir onu bilemeyiz. Ama yönünü nereye doğru, ne şekilde etkileyeceğini söyleriz. Ama ne kadar etkileyeceğini kimse bilemez. Allah'tan başka kimse bilemez.
Evet.
Yani böyle gelecek kimse bilmiyor. Biz ancak yönü söylüyoruz. Yönde dediklerimiz zaten çıkıyor. Ne dedik? Dedik ki eğer Haziran ayında bu SDR durumu açıklandığı zaman, IMF'den gelecek para açıklandığı zaman dedi ki bunun geçici bir iyileştirme, doları baskılama yöntemi olacaktır.
Hı hı.
Ve nitekim de oldu. Ama ve lakin orta vadede böyle bir artı kaynak daha gelmeyeceği için bunun sürmesi mümkün değil.
Evet.
O zaman kalıcı tedbirler almanız lazım. Şimdi ne yapıyorlar? Diyorlar ki kredi genişlemesini azaltalım. Özellikle tüketici kredilerini ne oldu? Maliyet enflasyonu, tüketici enflasyonuna yansımasını engelleyelim.
Evet.
Peki maliyet enflasyonu yaşayan üretici ne yapacak? Zarar edecek. Şimdi bunu yansıtamazsa zarar edecek adam.
Hı hı.
Hani 45 liraya aldığı malı 40 liraya 39 liraya satabilir mi? Satarsa zarar eder. Niye o ticareti yapsın? Ticaretin mantığı. İki, pandemiden dolayı insanların 1,5 senelik işsizlik süresi çok ciddi ağır bastı.
Aynen öyle.
Bu işsizliğin önemli kısmı halen devam ediyor. Tamamen bertaraf edilmiş değil. Şimdi insanların gelir ve giderlerini tekrar pandemi öncesindeki dengeye getirebilmek için bir geçiş süreci lazım. Ve yani bir anda kestiğin zaman insana borçlarını ödeyemez.
Evet.
Bir anda şirketin üzerine gittiğin zaman da hadi kardeşim ben bunu azalttım, sana yeni kaynak vermiyorum, yeni kredi vermiyorum dediğin zaman şirket de batar, tüketiciler ya da sokakta vatandaşlar bizler de ödeyemez. Ne olur? Sistem çökmeye başlar. Bankalara batık yazdı mı bu sarmal haline gelir. Çünkü bankaların bu sefer her batığa karşı bankaların kaynak ayırması gerekiyor. Öz kaynak koyması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu ciddi ekonomide sıkıntı yaratır. Çok hafif bir şekilde yumuşak bir geçiş lazım.
Ama bunu Merkez Bankası kanalıyla ve hazinenin yaptığı harcamaları azaltarak bu zaten geçiş sürecini yumuşak şekilde atlatılabilir. Neden banka genel müdürüyle toplantı yaptığını çok anlamış değilim. Sanıyorum bunu Hüseyin Bey'e iyi bir cevap, biraz uzun bir cevap oldu. Hüseyin Bey neyi ne söylediğini çok anlatamamış burada. Sanıyorum ifade eksikliği var, bir ifade yanlışlığı var. İnşallah önümüzdeki günlerde neler olacağını daha iyi görür. Ama görmek istemiyor benim anladığım kadarıyla sorduğu, yaptığı yorum.
Evet. Evet, belki videolarımızın da tamamını izlerse belki daha detaylı fikir sahibi olabilir bizim yaptığımız programlar konusunda.
Evet, daha aydınlanmış.
Alban Darnania diyor ki 7.90'a kadar düşecek deniyor. Yurt dışından borsaya para giriyormuş. Siz yine dolar çıkacak diyorsunuz.
Evet, bu yani doların küçük küçük girişler doların aşağı doğru gelmesini engeller. Şey yapmaz, etkilemez. Yani şu ana kadar ne kadar gelmiş? 288 milyon dolar gelmiş. Dünkü yayında da belirttik. Yurt dışından gelen para, net giren para 288 milyon dolar ama burada halkın talebi önemli. Halk da yaklaşık 600 milyon dolar civarında tekrar dolarize olmuş. Yani sokaktaki vatandaş hala dolar toplamaya devam ediyor. Yani kendi parasına güvenmiyor, ekonomi yönetimine güvenmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla geçici düşüşler, iniş çıkışlar olsa da daimi olarak aşağı doğru gelmesi mümkün değil. Bakın bütün SDR'ler açıklandı, işte 6,5 milyar dolar geldi, 6,4 milyar dolar geldi, ihracat patları bilmem ne oldu, her şeyi anlatıyor, anlatıyor. Ama 8.38'de kaldı dolar. Ki doların da dışarıda değer kaybediyor olmasına rağmen, yani değer kaybediyor derken hızlı değer kayıpları yok. Yani 1002'ler, 1003'ler seviyesinde gün içerisinde gevşemeler görüyoruz dolarda. Amerika'nın Merkez Bankası tutumundan dolayı. Çünkü güçlü bir dolar istemiyor şu an Amerikan Merkez Bankası. Ve para pompalamaya devam ediyor. Dolayısıyla doların değeri dünyada gevşerken Türkiye'de iki kat gevşemesi gerekirken şu an gevşemiyor.
Hı hı.
Nedeni halk hala dolar almaya devam ediyor. Dolar almaya devam ediyor. 644 milyon dolarlık halk dolar almış geçen hafta, bir haftada. Yani dolarize durumu devam ediyor. Yani halkın güvenini daha kazanamadılar. Halk halen ekonominin geleceğine, düzeleceğine inanmıyor. Onun için dolar alıyor. Önce bunu yıkmak lazım. Ki ondan sonra tahminler. 7.90 niye 7.90, niye 7.95 değil, niye 7.80 değil, 7.90? Böyle herkes bir takım manipülasyonlar yapıyor. Ben bu manipülasyonlara inanmıyorum. Ekonomik gerekçe önemli.
Evet.
Burada ayın 3'ünü bekleyeceğiz. Ayın 3'ünden sonra yönün ne olacağını daha iyi söyleyebilirim.
Evet. Tabii canım, 7.90 diyen de var, 13 olacak diyen de var. <laughs> Farklı farklı açıklamalar geliyor. Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Herkes kalbinden geçeni söylüyor sanıyorum.
Peki Yaşar Uzman. Evet. Yaşar Osman diyor ki TÜİK %19 enflasyonun üzerinde bir oran açıklayacak, öyle mi? Asla cesaret edemezler diyor Yaşar Bey.
Şimdi Yaşar Bey'in söylenen geçmişten TÜİK'in son bir senelik, 1,5 senelik <laughs> açıklamalara baktığınız zaman Yaşar Bey'in söylediği doğru. Açıklayabildiler mi? Açıklamak zorundalar. Onu söyleyeyim. Yani öbür türlü zaten alternatif ENA grup zaten gerçek enflasyon açıklıyor. Zaten TÜİK gerçeği açıklamıyor. Hiç açıklamayacak. Ne diyecek? Sokaktaki vatandaş sürekli pahalılık yaşarken meyve fiyatları halen ortalamada 12-13 liranın altına gelmemişken Türkiye'de enflasyon düşüyor mu diyecek. Böyle bir mantık olabilir mi? Mümkün değil.
Evet. Bu da hiç kimsenin TÜİK'e güvenmediğinin aslında bir kere daha kanıtı değil mi Yaşar Bey'in de yazdığı?
Dolayısıyla ya kimseye güvenmiyor. Bakın İngiltere dün de gün açıklandı. İngiltere ne dedi? Türkiye'yi evet turuncuya alabiliriz vesaire. Sonrasında İngiltere Sağlık Bakanı açıklama yaptı. Türkiye'deki sağlık verilerine güvenmediğiniz için, bakın Türkiye'deki sağlık verilerine, Covid-19 verilerine güvenmediğiniz için, doğru açıklanmadığı için biz Türkiye'yi kırmızı listeden çıkarmıyoruz.
Evet. Hı hı.
Kimse güvenmiyor ki. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Devletler de güvenmiyor bizim açıkladığımız verileri.
Evet.
Yani sıkıntı burada.
Evet. Peki o zaman bir sonraki soruya geçelim. Kazanova diyor ki bir çuval un dün 160 liraydı, 190 oldu. Bunu yorumlar mısınız?
Evet, doğru.
Enflasyonu konuşmuşken.
Evet, bu yani enflasyonun ne olduğunu zaten gösteriyor. Enflasyonun arttığını söylüyor. Şimdi buradaki iki tane şey var. Aslında bir çuval unun 160 liradan 190 liraya çıkmasının en önemli etkeni dünya piyasalarında gıdadaki darlık. Hep söylüyoruz, diyoruz ki insanlara birinci tercihimiz. Biz yatırımcıya söylüyoruz, günlük al satçılara değil. Bunu altını bir daha kalın kalın çiziyorum. Gidin diyoruz tarla alın, buğday alın. Çünkü kıtlık başladı. Dünyada buğday fiyatları yükselmeye devam ediyor. Bunu engelleyemiyorlar. Çünkü ekilebilir alan her sene 120 milyon metrekare azaldığını düşünürsen dünyada 120 milyar metrekare çok büyük sıkıntı. Anlatabiliyor muyum? 120 milyon dönüm azalıyor her sene. Bu çok büyük bir rakam.
Evet.
Dolayısıyla kıtlık önümüzdeki günlerde çok daha hissedilir hale gelecek. Şu an uluslararası piyasalarda piyasalara hissediliyor. Sonra vatandaşa, sokağa yansımaya başladığı zaman işte asıl kıyamet o zaman kopacak. Yani dolayısıyla beyefendinin söylediği, Kazanova'nın söylediği doğru.
Evet.
Bir, bu talepten, içerideki talepten kaynaklanmıyor. Yine söylüyorum. Tüketimden kaynaklanmıyor. Dünya piyasalarında buğday üretiminin, arpa üretiminin, mısır üretiminin, darı üretiminin azalmasından kaynaklanıyor. Ve bu devam edecek.
Hı hı.
Dedik ya dışarıdan enflasyon ithal ediyoruz diye, işte bu şekilde enflasyon ithal ediyoruz. Ve sonuçta dışarıdan yüksek fiyatta geldiği için buğday, unu da yükseliyor doğal olarak. Un fiyatları da yükseliyor.
Evet. Peki o zaman
Yani devlet politikasında acil, acil, acil buna çözüm getirmesi ki çok basit çözümleri var bunun. Burada değişiklik yapması gerekiyor. Maalesef Tarım Bakanlığı hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Evet, bunun altını da kalın çizgilerle çizmiş olduk. Peki bir sonrakine geçiyoruz. Durmuş Karataş diyor ki IMF'den gelen para bilançoda gözükmekte ancak sonuca etkisi yok denilmekte. Bu doğru mu? Nasıl oluyor?
Değil. Sonuca etkisi var. Bu döviz rezervlerimize girdi.
Hı hı.
Ama biz bunu her an kullanıyor muyuz şu an? Kullanmıyoruz. Maliye Bakanı zaten önceki gün açıklama yaptı. Cuma günü açıklama yaptı. Bu döviz rezervlerimize var ve döviz rezervlerimiz 108,5 milyar dolara çıktı. Brüt rezervimiz 108,5 milyar dolara çıktı.
Evet.
Yaklaşık 1,7 milyar dolarlık bir artış var rezervde. Bu da bunu gösteriyor zaten. Bunlar var. Bunu Türkiye istediği zaman kullanabilir. Dolar olarak kullanabilir. Euro olarak kullanabilir. Sterlin olarak kullanabilir. Yen veya yuan olarak kullanabilir. Ama istediği zaman kullanabilir. Bu ne oldu? Rezervini yükseltti. Her an piyasalara müdahale edeceği bir paran oluştu. Ama bunun tabii ileride geri ödemesi olacak.
Evet. Evet. Peki o zaman Durmuş Bey'den sonra başka bir izleyicimize geçiyoruz. John Maynard Keynes oldukça da uzun yazmış.
Evet.
Muhtemelen
İktisat teorisinin kurucuları, iki kurucudan biridir.
Evet. Muhtemelen FED'de varlık alımlarını düşürme planını açıklayacak. Ekim ayından başlayarak aylık 15'er milyar dolar şeklinde azaltarak 8 ayda bitirecek varlık alımlarını. Bu emtia fiyatlarını aşağıya çekebilir, borsada düşer. 2022 Ağustos-Kasım arası da bir faiz arttırımı gelebilir. Dolar da kafasını yukarıdan indirmez. Bizde adam akıllı reform gelmediği sürece hele bir de bu Eylül'de bırakınız faiz azaltmayı, faizler sabit kalsa bile negatif ortamda dolar yine 8.60-8.70 doğru yol alır. Bizde de nereden geldiği belli olmayan dolarla ve FED'den gelen parayla baskılamakla uğraşırız. Aralık ayı itibariyle bakalım ne olacak diye bir yorumda bulunmuş. Uzunca da bir yorum.
Evet. John Maynard Keynes. Keynes iktisat teorisinin Adam Smith'le beraber kurucusu.
Evet.
<laughs> İki kurucudan biri. Şimdi burada iki tane önemli konu var. Söylediklerin bir kısmı doğru. Yani tamamına da düz mantıkla bakarsan ama buradaki en önemli şey Powell'ın yapacağı açıklama.
Hı hı.
Yani ne şiş yansın ne kebap yansın gibi bir açıklama yapacak gibi görünüyor. Çünkü Amerikan Merkez Bankası'nın daha kafası netleşmiş değil. Yani üyeler arasında iş yok.
Evet.
Bence takvim açıklamayacaklar. Ben açıklanmasını beklemiyorum. Dolayısıyla dolar mevcut seyrini koruyacak. Bu Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler için bir avantaj. Ne zaman ki doların takvimi açıklanmışsa, piyasaya verilecek doların takvimi açıklanırsa bilin ki o andan itibaren dolar bütün dünyada yükselir.
Hı hı.
Çok net yani. İster şeyde desin, Aralık'ta, Ocak'ta, isterse Şubat'ta desin. Ama takvim belli olduğu zaman herkes pozisyonunu ona göre alacak. Ha, Amerika sıkılaşmaya başladığı zaman onun yansıması insanlar çok önceden satın alacak. Çünkü insanlar gerçekleşmişi değil, geleceği satın almak ister. Para piyasaları böyle çalışır. Mantığı da budur.
Evet.
Dolayısıyla yani Türkiye'ye döndüğümüz zaman Türkiye için şu günler çok ciddi, ama Türkiye gibi ülkeler için, yalnızca Türkiye için değil, gelişmekte olan ülkeler için en önemli şey ABD'nin olabildiğince piyasaya para pompalamaktan vazgeçeceğini açıklaması Türkiye gibi ülke ne kadar gecikirse Türkiye gibi ülkeler için o kadar avantajlı.
Hı hı.
Çünkü o anda doların yükselmesi gelişmekte olan ülkelerin aleyhine bir durum. Hem enflasyonist baskı yapacak, hem dolara ulaşmak zorlaşacak, kredi bulmakta zorlaşacaksın vesaire. Takvimin açıklanması bile bunu tersine çevireceği için bizim şu bugünleri maliyenin, hazinenin bugünleri çok iyi kullanması gerekiyor.
Evet.
Olay bu yani. Çok iyi kullanması lazım. Şu an çok ciddi avantajımız var. Yeter ki bu avantajı Türkiye iyi yönetimle becerebilsin. Maalesef bu an yani ne zamandan beri yaklaşık 7-8 aydır Türkiye çok avantajlı durumdaydı. Yani çok çok avantajlı. Maalesef işte abuk subuk Merkez Bankası başkanlarının değiştirmesi, bakın, değiştirmesi vesaire.
Evet.
Bunlar maalesef Türkiye'nin bu avantajı iyi kullanmasını engelledi bugüne kadar. Neyse ki biraz işte pandemi dünyada azaldı da turizm gelirlerinden biraz şey oldu. İçeride de halk sesini çıkarmıyor, enflasyonu saldılar gidiyor. Bunun karşısına döviz geliyor. İşte diyorlar toparladık, dengeledik ama bir de bunun öbür taraftan sosyal sıkıntıları doğmaya başlıyor. Enflasyon. Bakın dövizin bedelini şu an sokaktaki vatandaş enflasyonla ödüyor. Ankara ödemiyor.
Hı hı.
Sokaktaki vatandaş hayat pahalılığı ödüyor. Fakirleşerek ödüyor. Çok açık.
Evet.
Döviz rezervi biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Ama bunun bedelini vatandaş ödüyor. Bir süre sonra bu tersine dönecek.
Evet. Peki, o zaman izleyicilerimiz sordu. Siz de cevap verdiniz. Sizin de ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ben izleyicilerimiz adına da teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.